34. soruda Erkan sadece 3, 6, 7 ve 9 rakamlarını en fazla ikişer kere kullanarak elde edebileceği 4 basamaklı doğal sayıların tümünü defterine yazıyor. Erkan'ın yazdığı 4 ile tam bölünebilen en büyük sayının rakamları toplamı kaçtır? Şöyle diyelim, 4 basamak. Bir sayının 4 ile bölünebilmesi için son iki basamağının, birler ve onlar basamağının 4 ile bölünmesi lazım. Ayrıca çift olması lazım. Bakarsak çift olabilmesi için sadece 6'yı kullanabileceğimizi görürüz. Soruda en büyük sayıyı bulmamız gerektiğini görüyoruz. En büyük sayı diyorsa binler ve yüzler basamağına 9'u yazabiliriz. İki kere. 6 ve 9'u kullandık. 7 ve 3. Onlar basamağına 7'yi de koyabiliriz. 3'ü de koyabiliriz. Ama en büyük dediği için 7'yi kullanmamız lazım. Buradan sayıyı elde ettik. Rakamlarını toplayalım. 2 kere 9 18 artı son iki basamağı da toplarsak 13. O da eşittir 31. Cevap B şıkkı.